Kameralara bakarsanız çok daha iyi olacak.
Tamam.
Zaferin rengi diyelim. İlk öncelikle Fenerbahçe için çok önemli bir gün. Siz neler söyleyeceksiniz bugün için? Siz de rol al- alıyorsunuz.
Hangimiz başlayalım Bora?
Ladies first.
<laughs> Ee, şöyle söyleyeyim, ben çok büyük ve koyu bir Fenerbahçe taraftarı olarak bu filmin bir parçası olduğum için, e, Sayın Abdullah Oğuz'la çalıştığım için, böyle değerli rol arkadaşlarımla birlikte olduğum için çok mutlu ve gururluyum.
Hanımlardan başlayalım. Pelin Hanım.
İçim kıpır kıpır, çok çok mutluyum. Biz çok güzel bir film çektik. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Filmimiz sizlere emanet.
Bora Bey, siz neler söyleyeceksiniz bugün için hem e, karakterinizden hem de film için?
Ben de Fenerbahçe'de zamanında gerçekten önemli bir rol oynamış Nasuhi karakterini canlandırıyorum. Nasuhi aynı zamanda Fenerbahçe'de forvet de oynamış. Bir dönem Fenerbahçe'de başkanlık da yapmış. Aynı zamanda işgal altındaki İstanbul zamanında Fenerbahçe'ye büyük katkıları olmuş bir karakter. Ee, muazzam keyif aldığım ve çok eğlendiğim bir setti dersem yalan olur. Her işlerde bu kadar, her işte bu kadar e, dürüst ve içten şekilde bunu söyleyemiyoruz ne yazık ki ama ortaya çıkan iş çok iyi oldu. En azından bunun rahatlığı içindeyim. Bazı işler yapımcıdan, yönetmenden ve oyuncudan büyüktür. E, bu iş de öyle bir iş. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü inşallah gelen bütün seyircilerimiz de görecektir.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Bir detay alsaydık gitmeden.